Yazı tahtaları bunlar da. Kızım bunlara bak. Boyama seti. Etkinlik yapmak için.
Pardon, pardon. Eda Madine dayıda.
Ay şunlar çok güzelmiş kızım. Baksana. Bunlar neymiş? Silgi. Kalem şeklinde. Bundan alacağım bir tane ben. Çok beğendim.
Değil mi? Anne. Ben daha bunu ne etmedin?
O neymiş?
Dayamadı da.
Bakayım.
Dayımı duyuyordun. Bu dedi deviyordun. Dayımını da diyor.
Göster anne. Evet.
Ama ben söyleyeyim.
Şimdi
Arkadaşlar bakın bu dayımı da diyordun. Bu da bir daha babadı.
evet.
Bunu deviyordun. Dayımını da diyor.
Çanta boyama alalım mı yine?
Ve bunu ayıyorum.
Yapmıştık.
Arkadaşlar ben bunu benim bunu almamı arkadaşlar ben bunu almamı istiyordum. Abone olup ya dedim. Bir de bunu
Şunlar da güzel. Şunlardan ister misin? Barbie boyama.
arkadaşlar bakın böyle bir dayım varmış.
Silgilere bak.
Dayımı Dandidon dadi. Bakın dadi dayamadı da.
Evet, biz bunlardan da almıştık. Oyun hamuru.
Hadi yapayım.
Bay bay.
Bye bye.